BorsaDost kanalından herkese merhaba. Bugün kapanış itibariyle Borsa İstanbul'u yorumladığım bir videoya hoş geldiniz. Ee, bugün Borsa İstanbul e, sabah önce pozitif açtı, pozitif hareketlerini sürdürdü, sürekli pozitif olmaya çalıştı. Fakat e, bugün en yüksek gördüğü rakam neymiş? iki bin iki yüz üç rakamından geri döndü. E, satış geldi. E, şu anda da e, yatayda negatif e, diyebileceğimiz bir durumda. Peki buradan ne anlamalıyız? Borsayı yarın ne bekliyor? İlerleyen günlerde borsayı nasıl yorumlamalıyız? Nacizane bundan bahsedeyim. Öncelikle <clears throat> yarın e, Ereğli, İskenderun Demirçelik biliyorsunuz çok büyük e, temettü ödemesi yapıyor. Şimdi temettü yatırımcısıysa bir kişi e, bu temettü ödemesinde eğer hissesi düşmüşse, düşüyorsa hissesi, mesela bugün Ereğli e, düştü, düştüyse ve elinde nakiti varsa bugün aldı. Yoksa yarın bunu tekrar alıp yerine koyacaktır. E, baktığımız zaman şimdi bu şu anki kapanışı ne, nasıl olacak elbette bilmiyoruz ama şu anki rakamıyla konuşayım. iki bin yüz seksende. iki bin yüz seksen bize neyi ifade ediyor arkadaşlar? Şunu ifade ediyor. Bugün en düşük gördüğü rakamı da söyleyeyim. iki bin yüz yetmiş. Peki bizim direncimiz neydi? iki bin yüz yetmiş altı. Bugün iki bin yüz yetmiş altının üzerinde kapatması hissenin dinlendiğini gösterir arkadaşlar. Yani şimdi e, neymiş eksimiz? Eksi sıfır otuzdayız. Şimdi bu eksiye aldanarak e, artık tamam yükseliş trendimiz bitti, düşeceğiz demek pek mümkün değil. Yani ben nereye işaret koydum size? Burayı dün için işaret koydum. Dedim ki bunun altına inerse bir problem var dedim ve bunun altına da inmedi. Bunu hala da kaldırmıyorum görmenizi istediğim için. E peki bundan sonra nasıl yorumlayacağız? E ne yapacağız? Şimdi yarın hareketleri bir izleyelim arkadaşlar. Ne dedim? Temettü ödemesi var dedim. Şimdi yapılan ödeme gerçekten rakam olarak da çok yüksek. E, şahsım adına şöyle düşünüyorum. E, temettü yatırımcısı olan bir kişi ne yap- ne yapmalı sizce? Yani bu hisse de temettü aldıysa lot arttıracak, temettü emeklisi olmak isteyen bir kişi ertesi gün e, temettü ödemesi yapıldıktan sonra gidip o hisseyi düştü. Mesela bugün size fırsat da verdi. Ertesi gün düşüşle de açtığını varsayalım. O hisseyi alması gerekiyor mantıken.
Alması gerekiyor. Alırsa ne olur? Yani alım gelirse, genele yayılan bir alım gelirse ne olur? E, Borsa İstanbul'da pozitif bir şekilde devam eder. Hissenin buralarda dinlenmesini zaten bekliyorduk. Yani ne dedim? Burada çatır çatır yukarı gidecek diye bir hareket beklemiyoruz dedim, değil mi? Dinlenmesi gerekiyordu ve bugün benim görüşüm bunu yapıyor. Yaptı da. E, hareketi yarın izleyelim. Bugün iki bin yüz, tekrardan bakalım. iki bin yüz yetmiş altının üzerinde kalması, eksili, eksi bile olmuş olsak şu anda. E, şu an mesela kaç? iki bin yüz seksen dört. iki bin yüz yetmiş altının üzerinde bir kapanış geliyorsa arkadaşlar negatif olacağımız bir durum yok. Bunu peşinen söylüyorum. E, sonrasındaki hareketlerini izleyelim. Yani yavaş yavaş aşağıya gelmeye devam ediyor mu? Nereye kadar geliyor veya geliyorsa? Neresi bizim stop noktamız? Bunu bir izleyelim. Bundan sonra zaten gerekli işte arkadaşlar yükselmeyi bekliyorum, düşmeyi bekliyorum şeklinde zaten ben günlük bir şekilde sizi bilgilendirmeye çalışıyorum. Şu anda hareketlerinde böyle e, kendimizi kahredeceğimiz bir kötü bir durum yok. Tam aksine kar realizasyonu geliyor. Yani bu satış yüzde iki, üç, dört falan böyle devam etseydi mesela şu, şundan bahsediyorum. yüzde beş. Yani inşallah böyle bir şey görmeyiz de böyle bir şey olsaydı evet o zaman derdim ki arkadaşlar bir problem var, izleyelim veya kenara çekilelim. Ama şu anda benim e, görüşüm nacizane bir kar realizasyonu geldi. Kar realizasyonundan sonra hareketin ertesi gün yatayda pozitif, sonra gerçek anlamda hareketin yukarı yönde olmasını bekleriz. Şu anda kötü senaryo uygulayacağımız bir durum yok. Hareketi izliyoruz. Nereye kadar olacak, ne yapacak? Bunun nezdinde zaten bilgilendirmelerimi yapacağım dediğim gibi. Herhangi bir şekilde yani e, yani ben her defasında şunu söyleyeceğim. Evet, sizinle paylaşım yapıyorum. Mesela diyorum ki bu hissede yükseliş bekliyorum arkadaşlar diye. Siz uygun görüyorsunuz, alım yapıyorsunuz veya yapmıyorsunuz. O yükselişi yakalıyoruz. Ondan realize oluyoruz. Peki ben size ne anlatıyorum? Bunu paramızın yani yatırım yaptığımız tutarın yüzde yirmisiyle yapıyoruz. Yani sizin örnek veriyorum yatırım için yüz birim paranız var. yirmi birimle bunu yapıyoruz. Geri kalan kısmın yüzde otuzu nakitte, yüzde ellisi hissede. Yani yatırımcısınız siz. yüzde elli büyük oranda yatırımcısınız. Hani bunu e, Es geçmek istemiyorum. Özellikle belirtmeye çalıştım. Yani öyle e, karalar bağlayacağımız bir durum yok. Tam aksine kar realizasyonu iyi bir şeydir. E, hareketin e, ileriki günlerde daha sert olmasını sağlar arkadaşlar. Dediğim gibi sadece izlemeye aldık. Şu an izleyeceğiz. Alım satım için bakacağız duruma göre. Ondan sonra zaten ben paylaşımlarımı sizinle yapacağım dediğim gibi. Lafı fazla uzattım, farkındayım. Kusura bakmayın. E, tek istediğim küçük yatırımcının elindeki lotları, yani elindeki e, ayırmış olduğu tutarı, birikimi, yatırımını e, böyle bu tarz durumlarda aa ben gittim bittim deyip hani e, kenara çekilmesini istemiyorum. Maksimum fayda alıp ondan sonra çekileceksek zaten hep beraber çekilelim ki izleyebilelim. E, burada yer alan bilgiler yatırım tavsiyesi taşımamaktadır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.